Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de yine kainattan Halık'ını, yaratıcısını soran bir seyyahın kainattan aldığı cevapları okumaya devam ediyoruz. Bu derste de denizler ve büyük nehirlerin Cenab-ı Allah'ı nasıl anlattığını okuyacağız inşallah. Şöyle söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. Hayat tarane mütemadiyen çalkanan ve dağılmak ve dökülmek ve istila etmek fıtratında olan denizler. Demek ki denizler nasılmış? Hayat tarane ve sürekli çalkanan ve dağılıp dökülmek ve istila etmek özelliğinde olan denizler. Arzı kuşatıp, yeryüzünü kuşatıp, arz ile beraber, bu yeryüzüyle beraber gayet süratli bir surette bir senede 25.000 senelik bir dairede koşturulduğu halde, yani dünyanın güneş etrafında döndüğü yörünge, insanın yürüyüş hızıyla 25.000 senede tamamlayabileceği bir yörünge olduğu halde, yani dünyayı biliyorsunuz 100 küsür bin kilometre hızla güneşin etrafında dönüyor. Böyle olduğu halde ne dağılırlar ne dökülürler ve ne de komşularındaki toprağa tecavüz ederler. Çok enteresan bir tespit değil mi? Yani biz mesela bir bardak çayı bile mesela bir tepsiyle götürürken bazen döküyoruz. Hele bir de koşmaya kalksak, mesela süratli bir şekilde gitmeye kalksak dökeriz. Veya arabanın içerisinde mesela bir şeyler içerken dökülüyor. Böyle olduğu halde denizler ne dağılıyorlar ne dökülüyorlar ve ne de komşularındaki toprağa tecavüz ederler. Yani kıyılarda durmaları gereken noktada duruyorlar. Demek gayet kudretli ve azametli bir zatın emriyle ve kuvvetiyle dururlar, gezerler, muhafaza olurlar. Tabi burada akla şu soru geliyor. Yani tsunamiler oluyor vesaire. Fakat onlar da yine Allah'ın emriyle olan hadiseler. Ama kural ve kanunlar çoğunluğa göre koyulur. Çoğunluk itibariyle bakıldığında da yeryüzündeki okyanuslar normalde bu karaların üstünden geçip gitmesi lazım. Kara diye bir şeyin kalmaması lazım bu kadar çok suya yani. Sonra denizlerin içlerine bakar. Görür ki gayet güzel ve zinetli ve muntazam cevherlerinden başka, biliyorsunuz denizin içerisinde harika süslü cevherler var. Onların dışında binlerce çeşit hayvanatın iaşe ve idareleri, yani o içerisindeki binlerce çeşit hayvanların, balıkların vesairelerin beslenmeleri ve idareleri ve tevellüdat ve vefiyatları, yani doğum ve ölümleri o kadar muntazamdır.
Çünkü eğer bu arada bir denge olmasaydı bir ekolojik dengeden bahsetmek mümkün değildi. Yani büyük balık küçük balığı yer. Fakat ne için? Dengeyi muhafaza edebilmek adına. Yoksa gücü yeten yetene değil, bir denge gözetiliyor yani. Öyle balıklar var diyor mesela Bediüzzaman Hazretleri bir yerde. Milyon yavru çıkartıyor. Şimdi o milyon yavrunun hepsi büyüse, balık olsa denizlerde herhalde adım atacak yer kalmaz. Ve denge diye bir şeyden de söz edilemez, ekolojik dengeden. Bir kısmını büyük balıklara zaten rızık olması için yaratıyor. Ve o denge o kadar muntazamdır. Basit bir kum ve acı bir sudan verilen erzakları ve tayinatları o kadar mükemmeldir ki. Yani denizin içinde ne var? Basit bir kum ve acı bir su. Şimdi bunun içerisinden o binlerce çeşit mahlukatı envai çeşit rızıklarla besliyor. Ve bu durum o kadar mükemmeldir ki bilbedahe çok apaçık bir şekilde bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in idare ve iaşesiyle, onun rızık vermesiyle, onun beslendirmesiyle olduğunu ispat eder. Bir de bu işin içerisinde lojistik kısmı da var yani bugünkü tabirle. Çünkü o rızıklar ne kadar yaratılacak, nasıl yaratılacak, kime ne kadar dağıtılacak, değil mi? Bunların hesabı kitabı lazım. Sonra o misafir nehirlere bakar. Görür ki menfaatleri ve vazifeleri, yani verdikleri faydalar, yaptıkları işler ve varidat ve sarfiyatları, gelir ve giderleri o kadar hakimane ve rahimanedir, o kadar hikmetlidir. Yani bir gaye için olduğu çok açıktır ve merhamettir. Bilbedahe ispat eder ki bütün ırmaklar, pınarlar, çaylar, büyük nehirler bir Rahman-ı Zülcelal ve İkram'ın hazine-i rahmetinden çıkıyorlar ve akıyorlar. Yani tesadüfler eseri olsa bu kadar fayda veren nehirler, bu kadar merhamet gözeten ırmaklar herhalde olmazdı yani, değil mi? Hatta o kadar fevkalade iddihar ve sarf ediliyorlar ki, yani o kadar fevkalade bir şekilde depolanıp sarf ediliyor ki, dört nehir cennetten geliyorlar diye rivayet edilmiş. Bir hadis-i şerif böyle söylüyor. Dört nehir cennetten geliyor diyor. Yani ne demek bu hadis, nasıl anlaşılmalı? Zahiri esbabın pek fevkinde olduklarından, yani bizim bugün gözümüzle gördüğümüz sebeplerin çok üzerinde olduklarından, manevi bir cennetin hazinesinden ve yalnız gaybi ve tükenmez bir menbaın feyzinden akıyorlar demektir. Demek ki bu hadis öyle olduğu gibi zahir manasıyla anlaşılmayacak, manevi cihetten anlaşılacak. Yani maddi sebeplerin çok üzerinde neticeler veriyor. Mesela nasıl yani anlayamadık tam. Mısır'ın kumistanını bir cennete çeviren Nil-i mübarek.
Cenup tarafından Cebeli Kamer denilen bir dağdan mütemadiyen küçük bir deniz gibi tükenmeden akıyor. Şimdi Nil Nehri Cebeli Kamer denilen bir dağdan sürekli küçük bir deniz gibi akıyor diyor. Kaynağı o dağmış. 6 aydaki sarfiyatı, yani o dağdan çıkan, Cebeli Kamer Dağı'ndan çıkan 6 aylık sarfiyatı dağ şeklinde toplansa ve buzlansa o dağdan daha büyük olur. Halbuki o dağdan ona ayrılan yer mahzen 6 kısmından bir kısım olmaz. Allah Allah, çok enteresan bir şey bu. Yani Kamer Dağı'ndan 6 ayda çıkan su toplanıp buz haline getirilse Kamer Dağı'nın tamamından daha çok oluyor diyor. Halbuki o dağın içerisinden o nehrin oluşması için akan suya ayrılan mahzen o dağın 6'da biri bile değil diyor. Varidatı ise, peki geliri nereden bu suyun? O mıntıkayı harrede, o sıcak memlekette pek az gelen ve susamış toprak çabuk yuttuğu için mahzene giden az yağmur. Şimdi nasıl ortaya çıkıyor bu yeraltı suyu? Yağmurla geliyor dense, halbuki orası sıcak memleket olduğu için oraya gelen yağmur az. Susuz kalmış toprak da onu çabuk yuttuğu için mahzene giden, o alt kısma giden az yağmur elbette o muvazeneyi vasiyayı muhafaza edemediğinden, yani tabii ki o kaynağın sebebi bu olamayacağına göre o Nil-i mübarek adeti arziye fevkinde, yani bizim alıştığımız, bizim genel olarak bildiğimiz kanunların, kuralların çok üzerinde bir gaybi cennetten çıkıyor diye rivayeti gayet manidar ve güzel bir hakikati ifade ediyor. Yani bunun mantıklı, bilimsel bir açıklaması, insanı ikna eden, tatmin eden bir açıklaması yok. Demek ki denizlerin büyüklüğü nispetinde bir kuvvetle La ilahe illa hu der. Hepimizi idare eden odur. Hepimizi yaratan odur diye denizlerin mahlukatı adedince şahitler gösterir. Denizin içerisinde yaşayan mahlukat adedince Allah'ın varlığına delil vardır. Çünkü o işte basit bir kum ve acı bir sudan binlerce mahlukatı beslendirmek mucize değil mi? Onların ekolojik dengesini sağlayabilmek mucize değil mi? Çok enteresan yani. Allah rızası için El Fatiha.